Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Çiftimizin güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım siz de hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.
Verseydim. Bu gönlümü sana değil boz bulanık sele verseydim. Bu gönlümü sana değil ılgıt ılgıt yele verseydim. Bu gönlümü sana değil boz bulanık sele verseydim. Bu gönlümü sana değil ılgıt ılgıt yele verseydim. Bu gönlümü sana değil boz bulanık sele verseydim. Bu gönlümü sana.